Birinci soruda şekildeki üçgen D doğrusu etrafında döndürülürse ortak tabanlı iki tane dik koni oluşur. Bu konilerin hacimlerini toplayacak olursak üstteki koninin hacmi bir bölü üç çarpı pi çarpı üçün karesi çarpı dört artı alttaki koninin hacmi bir bölü üç çarpı pi çarpı üçün karesi çarpı yüksekliği iki. İşlemleri yapacak olursak üçlerin biri sadeleşir. üç kere dört on iki pi artı burada da üçlerin biri sadeleşir. üç kere iki altı pi toplarsak on sekiz pi bulunur. E şıkkı. İkinci soruda dik yamuk D doğrusu etrafında yüz seksen derece döndürülürse yarım kesik koni oluşur. Şekli tamamlayacak olursak ikiye dört oranından orta taban oluşur. Yükseklikler eşittir. Burası da üçtür. İstenen hacmi de tüm hacimden üstteki hacmi çıkartarak bulacağım. Tüm hacim bir bölü üç çarpı pi çarpı yarıçap dördün karesi yükseklik de altı eksi üstteki hacim bir bölü üç çarpı pi çarpı yarıçap ikinin karesi yükseklik de üç. Bu bulduğumuz sonucu da ikiye bölecek olursak oluşan cismin hacmi bulunur. İşlemleri yapacak olursak üç ile altı sadeleşir. Burada iki kalır. on altı ile ikiyi çarparsak otuz iki pi eksi bu üçler gider. ikinin karesi dört pi bölü ikiden otuz ikiden dört çıktı. yirmi sekiz pi bölü ikiden on dört pi bulunur. Denizli. Üçüncü sorudaki üçgenin D doğrusu etrafında doksan derece döndürülmesiyle içi oyuk çeyrek bir koni oluşur. Bu çeyrek koninin hacmini bulacak olursak bir bölü üç çarpı pi çarpı yarıçapı dört, dördün karesi, yüksekliği altı. Çeyrek olduğu için de dörde bölüyorum. İşlemleri yapacak olursak dörtlerin biri gitti. üç ile de altıyı sadeleştirdim. Burada iki kaldı. iki kere dört sekiz pi bulundu. A şıkkı. Dördüncü soruda A şıkkındaki döndürmede böyle bir şekil oluşur. Cevap bu değildir. B şıkkındaki döndürmede böyle bir şekil oluşur. Cevap bu da değildir. C şıkkındaki döndürmede böyle bir şekil oluşur. Cevap C şıkkıdır. D şıkkındaki döndürmede böyle bir şekil oluşur. Cevap bu da değildir. E şıkkındaki döndürmede böyle bir şekil oluşur. Cevap bu da değildir. Cevap C şıkkı.
Beşinci soruda konuyu açtığımızda oluşan alfa açısını bulmak için alfa bölü üç yüz altmış eşittir R bölü A formülünü kullanıyoruz. Buradan alfa bölü üç yüz altmış eşittir R'miz bir, A'mız üçten işlemleri yaptığımız zaman alfa yüz yirmi derece bulunur. Bura yüz yirmi dereceymiş. Bu koni üç tur döndürülüyormuş. O zaman üç tane yüz yirmi yan yüzeyi tam bir daire yapar. Bu dairenin alanını bulacak olursak pi çarpı üçün karesinden dokuz pi bulunur. E şıkkı.